Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yazlık evde günlük vlog çekiyorum. Üstümü değişip geliyorum arkadaşlar. Yeni uyandım, sesim kısık çıkarsa kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, üstümü giyindim. Şimdi dışarı çıkacağız. Biraz şurada arkadaşlar dinlenmek istiyorum annemler uyanana kadar. Arkadaşlar annemler uyanınca görüşürüz. Yemek yiyeceğiz çünkü. Bayağı da yorgunum arkadaşlar yani. Dün arkadaşlar ders çalıştım, kitap okudum falan yani. Çok yorgunum. Yani kusura bakmayın, bazen duraklatmak zorundayım. Evet arkadaşlar, şimdi yemeklerimizi yiyeceğiz. Annemler falan kalktı, kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkes merhaba dediğine göre yemeğimizi yiyelim. Anneciğim elleriniz ne kadar güzel olmuş. Evet anneleriniz sağlık. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Film izleyelim. Ama arkadaşlar ondan önce anneme masayı toparlamasına yardım edeceğim ve görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi filmimizi açacağız. Evet arkadaşlar, açtık. Arkadaşlar bu film uzun süre sonra biter, isterseniz şimdilik videoyu duraklatıyorum. Daha yüzeceğiz. Evet arkadaşlar, mayolarımı giydim ve şimdi yüzeceğim. Biraz güneşlendim. Arkadaşlar gerçekten yani uzun zamandır havuzda yüzmeyi <laughs> özlemişim. Arkadaşlar herhalde buradan sonra, yani buradan dönüşte herhalde yaz tatili için bir otele gideceğiz. Ya da şeye de gidebilirmişiz.
Adını unuttum. Bir yere daha gidebilirmişiz ama evimize de gidebiliriz. Yani karışık bir durum. Yani gidebilirsek gideceğiz diyelim. Neyse. Arkadaşlar, şimdi ben birazcık daha yüzeyim. O yüzden videoyu yine ve yine duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda küvetteyim. Neyse, bu kadar küvet yeter. Şimdi arkadaşlar, ben banyo yapacağım. O yüzden görüşürüz. Evet arkadaşlar, banyomu yaptım. Şimdi acilen üstümü değişmem lazım. O yüzden yine duraklatıyorum. Arkadaşlar, akşam oldu. Günlük vlog videom bu kadardı. 20 like gelirse yine böyle günlük vloglar gelecek. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.